Hoş geldiniz beyler. Ramo hanginiz? Benimle görüşmek istiyormuş.
Senin sahibin olacak Alpay benden it gibi korkarken sen beni tanımıyorsun öyle mi?
Daha önce görmediğim için bilemedim.
İyi, konuşacağız.
Ne konuşacağız?
Önce senin şu güvenliği bir konuşalım bence. Kov hepsini.
Nasıl?
Ya kov diyorum, kov. Yani bir mekanda önce tutarlılık şart. Bak mesela senin için yok dediler. Ama sen zart diye çıktın ortaya. Ayrıca adam gibi cips getirin lan.
Eyvallah. Kulağıma küpe olsun.
Ben takarım kulağına o küpeyi, merak etme.
Hayırdır kardeş? Siz niye geldiniz buraya? Eğer çıkaracaksanız.
Kendi mekanımızda niye yer çıkaralım? Ne güzel eğleniyoruz işte.
Hiç.
Anlamadım.
Anlatayım. Komisyon kararıyla bu mekana el koyuyorum. Yani sizin gibi şerefsiz, sizin gibi namussuz, pis heriflerin elinden bu mekanı alıyorum. Bu gece kulübü artık pompacıların.
Beyler, ya insan gibi çekin gidin buradan ya da ben sizi it kopuk gibi attırmasını bilirim.
İçimdeki alçak geride tutar beni, iki adım atsan çözülür ayağım. Elim kaça kaça olmaz hemen alışsak, iyi gittikçe hızlansak burası uzayın dibi. Unutalım en baştan, ta ki en sona geçmiş düşerse yakamızdan. Gelecekte başlar bir anda ay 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 ay. Çıkarız bu savaştan. Kaçır hadi aklımı, gördür bana yıldızlar. İçimdeki alçak geride tutar beni, iki adım atsan çözülür ayağım. Elim kaça kaça olmaz hemen alışsak, iyi gittikçe hızlansak burası uzayın dibi.
Çekinme yok, zor da olsa yine de.